Bu videoda semikolonları göreceğiz. 4 maddeyle göreceğiz. Birincisi semikolonların ilki, ilk göreceğimiz kısım birbirine bağımlı ve ilişkili cümlecik yapılarını görmektir. Bağlamaktır. Daha doğrusu independent'ları bağlamaktır. Mesela I order a cheeseburger for lunch. Bu tek başına bir cümledir. Cheeseburger söyledim öğle yemeği için. Diğer tarafta diyorsun ki life is too short for counting calories. Kalorileri hesaplamak için hayat çok kısa. Bu ikisini bağlayıp tek bir cümle haline getiriyorsan güzel. Ece has gone to the library. Bu tek başına bir cümle. Ece kütüphaneye gitmiş. Ahmet has gone to the play soccer. Ahmet de futbol oynamaya gitmiş. Ama Ece eğer kütüphaneye gittiği için trip atmak için Ahmet de futbola gittiyse ya da tam tersi ise o zaman noktalı virgül güzeldir. Bir diğer olaysa conjunction'ları silmek için, yani bağlaçları, bağlaç kullanmak istemiyorsan I saw a magnificent albatross, muhteşem bir albatros kuşu gördüm, martı gibi bir şey. And it was eating mouse, fare yiyordu. Eğer ki burada and'i virgülden kurtarmak istiyorsanız, bu ikisini atmak istiyorsanız açıklama gibi söylersiniz. I saw a magnificent albatross, it was eating a mouse. Dolayısıyla bu şekilde conjunction'ı yutar. And, or, but neyse. Biraz daha aşağı inersek iki grup var. Listeleme içindir. Bakın dikkat edin. Hava istatistiklerini istiyor bazı şehirler için. Hangi şehirler? London, England. Noktalı virgül. Londra'dan Ontario. Noktalı virgül. Paris'ten Frans, Paris'ten Ontario. Bu şekilde gidiyor. Noktalı virgüller hep bir sonraki cümle grubu bittiğinde kullanılıyor. Ya da aynı şekilde bir sıralama. Dikkat edin ki burada my plan included taking him nice. Arada burada açıklama için bir em dash kullanıyoruz. Dinner noktalı virgül, gidiyorsun gidiyorsun gidiyorsun, bir daha noktalı virgül, böylece listeni oluşturuyorsun. Son olarak conjunctive adverb'leri belirlemek için, onlar için kullanılır. Burada yaptığımız şey ise, eğer dikkat ederseniz bizim burada bir bağlacımız var. However. Burada da moreover. Bunların hemen öncesinde noktalı virgül kullanarak iki ayrı cümleyi birbirine bağlıyoruz. I'm not all fond of the colors of tiger lilies. Moreover, they don't smell very good. Yani çok umurumda değil bu leylak yanılmıyorsam bulmakta, her rengini toplamakta. Aynı zamanda da they don't smell very good diyor. Özür dilerim, üstelik, aynı zamanda üstelik ya da moreover'a biz buna ek olarak bundan başka they don't smell very good. Zaten ilgilenmiyordum. Ayrıca güzel de kokmuyorlar diyor. Burada da noktalı virgül kullanıyoruz. Noktalı virgülün kullanıldığı 4 yeri de görmüş olduk.